Merhaba arkadaşlar. İlk FIFA 21 mobil videosuna hoş geldiniz. Hep PES 2021 mobil çekiyordum. FIFA 21 mobilde çekeyim dedim. Siz bilmiyorsunuzdur belki yani. Ben FIFA 21 mobilde oynuyorum. Hatta takımımı tanıtayım size. Takımda Umtiti, Romagnoli, Van Polo, Scholes var. ABC, Kierkegaard, Pedro Diaz, Mbappe, Haaland Wright, kalecimiz de Westwood. Mbappe demekten hoşlanıyorum. Size bir örnek vereceğim. Oyuncunuzun oynadığı mevki yani pozisyonda. Eğer o üstte görüyorsunuz yazıyor. Eğer o pozisyonda o yazan yazı eğer yeşil yanıyorsa orada oynayabiliyor demektir. Beyaz yanıyorsa oynayamıyor demektir. Mesela böyle. Bakın şey yanıyor. Şimdi maç yapalım. Maç yapalım. Şey yapacağız. Kalecimiz Westwood, onu söyledim. Division Rivals'ta teke tek maçı yapacağız. Arkadaşlar şunu biliyor musunuz ama yani biliyor musunuzdur. Mbappe'nin arkadaşları ona böyle hediye veriyormuş gibi, bir ayakkabı kutusunda hediye veriyormuş gibi ona o kutuyu veriyorlar. İçinden Ninja Kaplumbağa maskesi çıkıyor. Arkadaşları da onu Ninja Kaplumbağa'ya benzetiyor. Ama cidden benziyor biraz. Şimdi maç yükleniyor. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle bir şey yapacağım. Şöyle yaparsam belki düzelir. Aynen düzeldi. Şimdi maça giriyoruz. Lewandowski. Oha! Adamın takıma bakın. Üf. Adamın takımında Ronaldo, Lewandowski falan var lan. Abu. Şimdi. Dur. Dur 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 dur. Bak nasıl geliyor, nasıl? Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Ha, benden mi alacağım bu topu? Ha, rüyanda alırsın. Aldı. Rüyasında değil hem de gerçekte de aldı. Adam gol atacak daha 5. dakika gol atacaksın. Tamam. Ne yere yatıyorsun? Hafif topu tuttun. Allah'ım ya, bizim kaleci de bir garip. Bakalım. Umtiti alabilir mi? Ne Umtiti'si artık? Aa, ne oldu az önce? O yaptı değil mi? Ne oldu? Anlamadım. Ha, o yapmış. Olsaydı oldu. Hiçbir şey anlamadım ben az önce. Ne olduğunu yazar mısınız arkadaşlar? Offside olmuş olabilir. Faul olmuş olabilir. Faul. Faul. Ha ha ha. Haaland. Hadi. Koş koş, diren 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 Haaland diren ya. Gerçekte böyle oynamıyorsun sen, direniyorsun bayağı. Adam seni çekemiyor. Arkadaşlar anlamıyorum. Ferrari yapanlar Mbappe'yi çok sevdiği için sürekli Mbappe'yi koyuyorlar oyuna.
Allah. Allah. Cristiano Ronaldo gol attı CR'de. Aa, su <laughs> yaptı. Ama sevincini yapamamışlar. Öyle sevinmiyor. Yani öyle seviniyor da daha iyi seviniyor. PES'te onu daha iyi yapmışlar. Kötü yapmışlar. Sıçramıyor bile adam neredeyse. Arkadaşlar hakeme pas verebilirim çünkü onun da üstü siyah. Devre arası 1-0. Arkadaşlar bu arada daha fazla FIFA isterseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bu ilk bir maç çekeceğim. Çünkü ilk FIFA 21 videosu olduğu için. Tabii de daha fazla isterseniz 2-3 maç yapacağım. Arkadaşlar 2-3 maç yapacağım da çok uzun oluyor ki. <laughs> Çok uzun olunca da YouTube sesimi almıyor nedense. Sesim gelmiyor videoda. Öyle bir gol atamazsın canım. Öyle saçma gol yok. Arkadaşlar biliyor musunuz ama Messi 34 yaşına girmişti. Doğum günü olmuştu hatta PES'te onunla bir şey yapmışlardı. Kampanya mıydı neydi, öyle bir şeydi işte. Arkadaşlar bu arada yaz tatiline girenler için iyi tatiller dilerim. Ben de girdim.
Hepiniz girmişsinizdir herhalde. O yüzden hepinize iyi tatiller diliyorum. Derken <laughs> gol yedik. Ya bu Cristiano bak sevinci yapamamışlar. Aa, o duruş yapmışlar lan. Ama orada takılma gibi bir şey olmuş. Adam tam geriliyor biraz daha böyle dik duruyor da. Bir de geçemiyoruz bu kısımları. Çok uyuzuna gitti FIFA'da. Eskiden geçiyorduk nedense anlamadım. Arkadaşlar FIFA'nın klasiği bu. Kötü yani iyi adamın iyi takımı varsa iyi oynuyor. Kötü takımı varsa kötü oynuyor yani. FIFA'da bu klasik. Arkadaşlar ilk sefer yenilebilirim çünkü oyunun profesyoneli değilim. Oyunun profesyoneli değilim. Kusura bakmayın, yenilebilirim yani ilk sefer. Ya bu ne ya? Allah ben FIFA'yı sevmiyorum. Açıkça söyleyeyim, grafikleri iyi hoş da. Yalnız daha demin hakeme pas verdim yine. Bekleyin bekleyin. Şöyle. Bir yetişir mi top? Ben fazla bile atmışım ki. Anlamadım ki. Fazla bile atmışım. 3-0 yeniliyoruz maalesef. At da bitir zaten, bitecek. Bitti sanırım maç. Yok bitme, <laughs> bitir. Neyse. Gol atmaya bari Onur golü atalım. Onur golü da <laughs> Onur golümüz de yokmuş. Ne olacak? Top bitti mi? Evet arkadaşlar, maalesef 3-0 yenildik. Kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay.